Arkadaşlar karavana yılan girdi. Şu an dışarı kovduk. Gitsin diye uğraşıyoruz.
Sanki.
Kimi insan kamp alanında kalmayı sever, kimi insan her şeyden bağımsız doğa içinde yaşamayı sever. Burası ikisinin ortası. Yeni yolculuk için biz hazırız. Bu sefer böyle İstanbul'dan da ulaşılabilecek bir yer seçtik kendimize. Şu anda karavan çalışmaları devam ediyor. Bakalım içeride neler var.
Kocacığım.
Merhabalar.
Merhaba.
Toparlamışsın, neler yaptın?
Çok şey yaptım valla. Her tarafı toparladım. Seyahate hazır hale getirmeye çalışıyorum.
Şimdi bir kampın en önemli noktasına geliyoruz. Düzen ve tertip arkadaşlar. Biz şu anda ne bulduysak evden çıkarken e, hepsini arabaya attık. Böyle köye gider gibi bir halimiz var ama bunları tek tek karavana yerleştireceğiz. Düzgün, eşit bir dağılımla e, karavanı toparlamış olacağız. Çünkü yolculukta gerçekten eşit dağılım çok önemli. Orantılı dağılım çok önemli. Çok güzel. Arkası temiz, gel. Bence yeterli.
Açıyorum.
Aç bakayım. Geliyor musun? Geldi, suyu bulduk.
Ama acele et. Elim üşüdü.
Zor mu? Sen buraya gel istersen.
Elim üşüdü. Olur, elim çok üşüdü.
Hadi gel hadi.
Aşkım bu dolar mı ya böyle? Allah Allah.
Arkadaş öyle bir uç ki hiçbir şey uymuyor yani. Klasik hortum uymuyor. Şunun iki başı var. Onlar uymuyor. Neyse bidonla direkt alıp alıp dolduracağım ya.
Yapacak bir şey yok.
Bizde çareler tükenmez.
Demokrasi çareler tükenmiyor.
Yalnız e, görüntü olarak çok hoş bir yer ama girdiğimizden beri sürekli son ses e, müzik dinleyenler, Mustafa Ceceli'sinden tut bilmem nesine kadar. E, o alanda leş bir yer orası belli. İnşallah bu gece güzel geçer, bilmiyorum.
O kadar yol geldik. Aa, arkadaşlarımız geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Onlara da gazı verdik, bizde hortum var gelin falan dedik. Şimdi göreceğiz.
Zehra Hanım, o kadar hava attınız. Yok şöyle hortumumuz var, yok şöyle böyle kamp alanında bize ölüm yok diye. Şu anda
Ya bir de gittik en kalitelisini, en pahalısını aldık ya.
şu an Carrefour suyun bidonu elinizde, hayırdır neyin peşindesiniz?
Şu, ya o kadar para verdik ya, ona üzülüyorum ben.
Katlanır bidonları almıştık. Onlar da evde kaldı. Hiç böyle bir şey başımıza geleceğini düşünmemiştik. Bir kere daha öğrendik ki kampa giderken her ihtimali düşünmek gerekiyor. Gece oldu. Biz de hala su bulma arayışındayız. Biz mekana kuruluşu gerçekleştirdik. Merhabalar efendim.
İşte buradayız.
<laughs> Dün gece birazcık geç ulaştık buraya. Daha doğrusu geç gelmedik de
Evet, geç gelmedik ama su bizi çok zorladı. Çünkü hortum e, maalesef uymadı o başlığa.
kampçılar almasınlar diye yeni bir hortum sistemi <laughs> geliştirmişler efendim.
Uymadı.
Elimizdeki bütün başlıkları denedik denedik olmadı ve karanlığa kaldık.
Evet.
Karanlığa kalınca da nerede duralım, ne yapalım bayağı bir zorlandık. En sonunda böyle gece karanlığında uzunları aça aça bir yer bulduk ve yerleştik. Şu an neredeyiz?
Ama çok güzel bir yer bulduk. Poyrazlar Milli Parkı'ndayız.
Ha, Milli Kampı diye. <laughs> Yani sürekli Poyrazlar Milli Kampı diyorum. Çok saçma ya. Beynime nasıl bir kodlanmışsa <laughs> inatla Google'a yazıyorum, böyle bir şey yok diyor. Nasıl yok falan diyorum böyle. E, Poyrazlar Milli Parkı'ndayız efendim. E, buraya geldik. Burayı gerçekten beğendik. Biraz e, göl hafiften kurumaya başlamış ne yazık ki. Şu anda bulunduğumuz bölümler bile göle dahilmiş aslında. E, ama yavaş yavaş tabii kuruyor. Yine de gölün güzel olduğu bölümler de var. Hoş bir manzara. Huzur var. Böyle arka tarafta duyuyorsunuz şu an. Küçük başların sesi var.
Arkamızdan geçiyorlar şu anda, o kadar güzeller ki.
Bunlar senin arkadaşın. Benimkiler büyük baş.
Benim de benim arkadaşlarım bunlar.
Ve başlarında bir çoban var. Sürekli koyunları övüyor gezdirirken. Hey maşallah koyuna bak be. Böyle koyun olur mu be falan diye böyle koyunlara şiirler söyleye söyleye gezdiriyor. Çok ilginç, bildiğin aşkla koyun gezdiren çoban ilk defa görüyorum. Burası nasıl bir yer biliyor musunuz? Ee, kimi insan kamp alanında kalmayı sever, kimi insan doğada kalmayı sever. Her şeyden bağımsız doğa içinde yaşamayı sever. Burası ikisinin ortası. Yani hem e, çeşitli yerlerde elektrik, su gibi ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Hem kimsesiz bir yerdesiniz, doğanın ortasındasınız. İkisinin ortasını arayanlar için ideal bir yer. E, o yüzden videoyu izlemeye devam edin bence.
Ya çok fazla ayrıntı var. Merak ettikleriniz varsa yorumlara bize sorun. E, biz onları cevaplayalım.
Hı hı.
Zaten biz burada neler yaşadığımızı, neler yaptıklarımızı hepsini paylaşacağız.
Hadi o zaman biz kahvaltıya gidiyoruz.
Hadi kahvaltıya gidelim. Kalk kalk. Kalk kalk.
Çay içerseniz yapalım bence, alabiliriz.
Tabii tabii çay içeriz, içeriz.
Kahvaltıda siz içmiyor musunuz?
Ha, içiyorum ben.
Benim kocam da çaycı.
Zehra içmiyor da ben içiyorum.
Yaparız. Zehra sen ne yiyip ne içiyorsun? Hiçbir şey yemiyorsun, içmiyorsun.
Bu şey işte salatalık malatalık kestiklerimiz içine koyarız.
Aynen.
Orada ayırırız bence.
Al bakalım.
<laughs> Bu kadar da değil.
E sen de karar ver ama. Üşümezsin bence ama al yanına.
Evet, aynısını yapacağım ben de. Hava hem aşırı sıcak hem soğuk falan. Ben sana şey getirmiştim ya. Şurada. Bunları poşete koyalım da. Bana bir tane termos verebilir misin ya? Şunu tutturayım da aşağı düşüyor.
Bunun içinde su yok ama.
Doldururuz.
Tamam. Mesela böyle oturuyorsak tripodu koyarım. Şey... Dur bakayım, mum da rahatsız oldum.
Şey, bence mümkün şey
Diyemiyorsun da anne kocam
Babam,
yapalım.
rahatsız olmuyor,
babam da rahatsız
Aha,
yapsa ne oluyor?
oluyor ama babam çok dile getirmiyor yani.
o demlen, demlensin değil mi? Dün içinde bayağı çay kalmıştı, onu temizlemeye çalıştım.
Aşkım valla.
Bütün ayı postlarımızı almışsın karıcığım.
Hayır, kendiminkini aldım. Bir de seninkini aldım üstüme.
Kendiminki dediğim, ben benim bildiğim kadarıyla bu da benim, bu da benim ama.
Aşkım senin malın benim malım.
Evet, sıkıntı o zaten.
Niye? Niye öyle diyorsun?
Benim malım, senin malın, senin malın yine senin malın. <laughs> Dolayısıyla ben her türlü zarardayım.
Evet.
Su yılanı herhalde ya.
Komşumuz var bugün arkadaşlar.
Tısdım sanki. Gidişini görelim de.
Böyle geçti geçti kaldı. Ben dedim gider herhalde, sonra bu şeyin altında kaldı.
Yine bak bir yere gitti ya.
Öyle şey iş mi olur?
O gidecek gidecek, hiç yapma.
Süngere bakacağım şimdi. Böcek vardı.
Nasıldı yılan?
Yılan çok rahatsız ediciydi.
Efsane.
İlk tısladığını sen duymadın. Şunun altında bir tısladı böyle tıs diye dilini çıkarttı.
Öyle mi?
Tabii. Ben dedim ki eyvah.
Ben kovalarken yani peşinden video çekiyordum ya.
Hmm.
Tıs tıs gidiyordu.
Ay.
Islandı mı? Sopa buldum, çok güzel, alsana şunu.
<laughs> Çok mu beğendin?
Ha, o benim sopam olsun.
Nesini beğendin?
Onunla şey kovacağım.
Yılan mı?
Yılan eğiteceğim onunla.
Buraya bir sürü yılan geliyor ama ya.
Hı hı.
Yani herhalde ilk defa karada bu kadar çok yılan gördüm.
E, su var ya, su yılanları buraya geliyordu.
Ya yüzmüşlüğüm var ama karada bu kadar çok görmüşlüğüm. Yani bir iki tane görüyordum.
Oo.
Hmm, gel gel. Çarşaf çıkmış. Neden?
Aşkım ben biraz deli yatıyorum. <laughs> Ne yapayım?
Ay yatmaktan değil, sabah burayı açtım. Bazadan bir şey alacağım diye burası da açık.
Bu alanda üstüme tanımam. Bana dağıtma olsun. Ver bir yeri de ki burası çok toparlı, çok düzgün geliyor gözüme. Şunu bir dağıtır mısın de.
<laughs> Dağıtır mısın kocacığım?
Bana bırak. Efsane. Ben bir yerleri süpüreyim.
Hmm, çok iyi olur.
Şu suyu, e, şeylerimiz nerede? Termoslarımız.
İs kokanları ver bence. Havalandıralım.
Tamam.
Ben şu ayakkabılardan bir kurtulayım.
Bu akşam yine kokacak ama en azından havalansın.
Olsun. Bir, iki, üç. Uh.
Ben senden daha hızlı sallanıyorum.
Bak beni gaza getirme, takla atarım ha.
Hadi o zaman.
Oha.
İzleyenlere soralım. Kim geçmiş?
Aa! Bence seni geçtim ya. Direkt benim bacağım daha önde. Sevgili izleyenler, şu anda kimin daha hızlı sallandığına <laughs> karar verirseniz çok sevinirim. Benim bacağım önde, saçmalama. Bildiğin göz var, nizam var ya.
Bak bak. Senin de arkandayım.
Gacır gucur ediyor.
Allah düşme sakın. Ben yendim bence.
Kesinlikle ben yendim.
Giriyor musun iddiaya?
Girerim ne yine? Ya da sabah kahvaltıyı hazırlarsın. Hiç elimi bile sürmem.
Tamam, kahvaltıyı kabul ettim o zaman.
Tamam, ben ayaklarımı uzatırım. Hiç dokunmam bile. Kahvaltıyı sen hazırlarsın.
Kim yendiyse o.
<laughs> Hadi be.
<laughs>
Oradan bir açık bulup her türlü sana hazırlatacaktım ama.
Hayır. Benimkiler de çoğaldı ya.
Ama suyu sen dök.
Tamam bence.
Kahvemiz ne zaman hazır olur?
Biraz daha var. Bir beş dakikaya taze taze.
Ne zaman içeriz?
Bu sefer fındıklı kahve gelmiş.
<laughs> Komşudan kahve geldi.
Komşudan kahve geldi. <laughs> Ay.
Bu akşam menüde köfte var. <laughs> Hamburger köftesi.
Evet, hamburger köfte. Ateş çok güzel yandı.
Olmuş mu?
Ateş çok güzel yandı. Biraz daha ısınsın da.
Of, çok güzel gözüküyor.
Değil mi?
Soğan falan çok yakışmış.
Çok güzel ya.
Evet. Yani biraz daha çok olmalılardı.
Nerede?
Hmm.
Büyükçekmece. Hmm.
Evet, her kamp ateşinin sonu. Biz biraz geç saate kaldık ama şöyle bir
Patates keyfini için yapmayalım.
patatese düşelim dedik son közlerle.
Sıcak torbaları geliyor.
Gelsin bakalım. Seninki bayağı ağırmış. Aşkım ışığı kapatır mısın? <laughs> Sen daha yakınsın. Sabah kahvaltıda ne yiyeceğiz? Bunu düşünerek uyuyayım.
Sucuklu yumurta olur mu?
Tamam, gerisini bana bırak.
Tamam, anlaştık.